Sayın Şevkin.
C H P Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin, Adana Şakirpaşa Havalimanı'nın kapatılmasını isteyenlerin peşini bırakmıyor. Türkiye'de kâr eden dokuz havalimanından biri olan Şakirpaşa Havalimanı'nın tüm dünyada stratejik önemde gösterildiğinin artık farkına varılması gerektiğini söyleyen Şevkin, Adana'nın ilçeleri Yumurtalık ve Ceyhan'ın Osmaniye'ye bağlanma girişimlerine de karşı çıktı.
bin dokuz yüz otuz yedi yılından bu yana hizmet veren ve Türkiye'de kâr eden dokuz havalimanından biri olma özelliğiyle öne çıkan, şehre yakınlığıyla da stratejik öneme sahip Adana Şakirpaşa Havalimanı'nın kapatılma girişimlerine şiddetle karşı çıkıyoruz. Çukurova Bölgesel Havalimanı yapımını üstlenen ve parasına para katma derdindeki bir müteahhit çıkıp kendini hükümetin yerine koyarak Şakirpaşa Havalimanı kapatılması gerekir, yoksa yolcu kapasitemiz dolmayacak diye bir açıklama yapma yetkisini kendisinde görüyor. Buna karar verecek olan Adanalı'dır diye açıklama yapan Sayın Ulaştırma Bakanı'ndan derhal bir açıklama bekliyoruz. Adana Şakir Havalimanı Adanalılarındır ve can damarıdır. Kapatılmasına asla izin vermeyeceğiz. İkinci olarak Adana'nın tarım, enerji, lojistik, turizm potansiyeliyle öne çıkan Ceyhan ve Yumurtalık ilçelerinin de tamamı ya da bir bölümünün Osmaniye'ye bağlanma girişimleri olduğu duyumları geliyor. Bu konu